Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sky Wars oynayacağız arkadaşlar. Yepyeni bir seriye başlıyorum. Ee, bu e, daha çok ağırlıklı olarak e, Survivor Games'te bu video gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun yani. Şöyle biz bunları bir alalım. O güzel. O güzel. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Şöyle hızlıca biz bir gidelim. Ha, beni dümen düşüreceğim. Evet, şöyle. Ee, şimdi ben bir ortayı domine ettim. Şöyle vuralım. Hadi, hadi. Ok mu bitti? Hadi be. Hadi.
Ee, şimdi gideceğim arkadaşlar. Şimdi biraz tecrübe basayım. Gideceğim oraya. Sonra hazıra beklemek olmasın yani. Oh, soğuk hava ya. Ee, burada ne vardı? Bu vardı. Enç basma yeri yok mu burada? Allah Allah, ben mi yanlış hatırlıyorum? Normalde burada enç basma yeri olması lazım. Enç basma yeri yok mu? Öbür adam nerede? Hayır. Hayır, lava girdim ya. Laga bak ya. Hayır. Güzel. Öldü mü? Ee, bu adam nerede? He, orada. Şöyle çevirelim etrafını ya. Seni alacağım oğlum ben. Anam. Hayır, adam gelecek. Kaç okum var? İki tane. Of ya.
Nereye girdi? Seni alacağım oğlum ben. Hayır. Hayır. Ya öldük arkadaşlar. Ee, sıkıntı yok. Ee, e, güzel bir video oldu. Tekrar gör.